Good morning, everybody. Welcome back to another wonderful day here in the post-apocalyptic wasteland that we call home. I have your morning radio here, and it's all wonderful. I recorded it myself just
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevinç. Bu videom Türkçe olacak çünkü neden olmasın? <laughs> Yani her işe giriştiğim zaman zaten böyle diyorum, neden olmasın? Çalıştığım zaman falan yani Türkçeyi bayağı bir kullanıyordum. O yüzden yani bir de böyle denemek istedim. Şu an Polonya'da Gdansk şehrinden Varşova'ya doğru gidiyoruz ve bir trendeyim. Bu buranın P K P treni diye geçiyor ismi. P K P Intercity, yani şehirler arasında, hatta Berlin'e ve birkaç yakın ülkeye de bu trenle gidebiliyoruz. Bu trenlerin de iki tipi var aslında. Yani biri böyle eski bir tren. Şu an olduğum biraz öyle. altı kişilik. Hatta sekiz kişilikmiş pardon. Ve yenileri var. Onlar iki kişilik ve baya baya bir modern trenler. Ben her zaman böyle oluyor. Gittiğim zaman eski trene <laughs> denk geliyorum. Döndüğüm zaman yeni trene, ama inşallah bu sefer de döndüğüm zaman yeni trene bineriz. Onu da bir gösteririm. Şu an bir treni göstereceğim. Varşova'ya neden gittiğimizi de söyleyeyim çok uzatmadan. Bugün Azerbaycan'da on sekiz Mart ve biz e, Novruz Bayramı var bizde, kutluyoruz. O bayram yakınlaşmadan önce bizim dört tane salı gününde kutladığımız bir küçük bir kutlamalar var aslında. Ve bugün son kutlama. Toprak e, çarşambası diyoruz biz ama salı günü bugün. E, bunu kutlamak açısından Varşova'daki arkadaşlarımın yanına gidiyorum. İstiyorum ki bir akşama kadar da, kutlamaya kadar da bir Varşova'yı gezeriz. Şöyle bir tren turu yaparsak, burası benim masam. Bu karşı tarafın masası. Böyle dört kişi şu tarafta, dört kişi şu tarafta oturuyor. Şuradan aynamız var. Şuradan kapını ben kapattım ama kapıyı falan yani açıp buraya bakabiliriz. Böyle yani. Ben seviyorum ya trenle yolculuk yapmayı, o, o yüzden. Kendimle birkaç atıştırmalık getirdim. Aslında bunları ben aldım. Okey. Bunu e, o da arkadaşım bana hediye etti. Slovakya'dan annesi göndermiş. Böyle tatlı da oda arkadaşlarınız olabiliyor bazen. <laughs> Bu arada cidden yani nasıl Türkçe konuştuğumu bilmiyorum. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Ama bir dil yok, iki dil yok. Ben beş dil falan bazen konuşuyorum. O yüzden yani toplasam beş yapıyor. <laughs> Her dilden biraz biraz öğrenmeye çalışıyorum. Korece, şu an Polonyaca, Lehçe öğreniyoruz. İngilizce, Azerbaycanca, Türkçe falan. Yani o yüzden e, bir kusur falan olursa kusura bakmayın ama yani bence okey ya. <laughs> Ben bunu şu an niye yapıyorum? Çünkü yeni bir dil konuştuğum zaman beynim daha da çalışıyor. O yüzden hoşuma gidiyor benim de.
Soundstripe.
Soundstripe.
Bu biraz bilirsiniz ne kim oldu. Çıxışa bax. <laughs> Wow, bu bina çok qəşəng baxın. Evet, şu an Varşova'dayız. Aslında şey insanlar <laughs> bakıyor diye biraz utanmıyor değilim. Ama olsun ya, artık benim alışmam lazım zaten. Böyle çok video çekeceğim. Arkamda görmüş olduğunuz bu bina Varşova'nın önemli binalarından biri. İsmini aklımda tutamıyorum maalesef. <laughs> Neyse. Şu an istedim biraz sokaklarını falan böyle gezerek gidelim, bir tane interesting, ilginç bir müze var. Müze var. Melt Museum diye geçiyor ismi. Yani eriyen müze. Aa, gidelim bakalım nasıl bir müzeymiş. Biraz gezelim. Şöyle bayağı aslında büyük bir sokakları var. Yani ben Gdansk'tan geldiğim için bana biraz <laughs> şey yabancı buralar. Çünkü biz küçük bir şehirde kalıyoruz ve orası bayağı bir cidden küçük. Şu an hava çok soğuk değil Allah'tan. Yani o yüzden şapkamı takmadım ve eldivenlerimi de henüz giymedim. Yani beş yüz metre falan varmış müzeye. O yüzden yakında bayağı. Bu arada etrafımda Türkçe ve Azerbaycanca konuşan insanlar da var. O yüzden biraz aslında heyecanlıyım. Çünkü Gdansk'ta ben zaten konuşsam bile beni anlamıyorlar. Ah, Subway burada da varmış. Bunu Krakow'da da görmüştüm. Gdansk'ta maalesef yok ya. Buradaki her bir bina o kadar yüksek ki yani bakmak istediğim zaman böyle bir <laughs> kafamı kaldırıyorum şu kadar. Aslında gerçeği söylemek gerekirse ben Varşova'ya karşı biraz ön yargılıydım. Ve bilmiyorum bugün geçecek mi ama biraz geçtiğini hatta hissedebiliyorum. Çünkü güzel bir şehirmiş ya. Ben burayı bayağı küçük falan böyle Bakü gibi bir yer gibi düşünüyordum da. Çünkü Azerbaycanlar da buraya, yani Türkler Azerbaycanlar buraya bayağı çok geliyor. Şey buradan da geçelim çünkü bence oradaki o A B yazılan yer müze. Evet, şunu aldık. Ee, bilet olarak verdiler. Şimdi ise içeri geçelim. Bakalım neler varmış. Oh. Wow, harika. <laughs> Genesis. Bu ne böyle? Belki bununla mı geçeceğiz? Yok, gitmiyoruz buralara. Aa, çok güzel.
Şimdi yeniden devam edelim. Bakalım nereye gidiyor. İkinci kat var. Wow, yere bakın. Oo. Şöyle burada bir... Aa, bu ben benmişim. <laughs> Hey. E, bu da benim. Orada ben kendimi görüyorum. Tamam işte bir. Ah, Ayna buradaymış. Ben bayağı bir yaklaşıyordum kendime ya. Oo. <laughs> Ay çok eğleniyorum. Nereye gidiyor bu taraf? Wow. Wow. Wow, balıklara bakın. Şu an ben yine buraya geçtim. Balıklar beni yedi. <laughs> Geliyor. <laughs> Devam edelim. Ay ama ben yükseklikten korkarım, siz bakın. <laughs> İllüzyon biliyorum ama yani. Diyor ki üzerine uzanabilirsiniz falan. Şey böyle. Ay her yer birbirine benziyor. Ben bilmiyorum artık nereye gitmem lazım. Aşağı gittik mi? Gitmedik. Ay bu da ben. Ay korkuyorum. Ay. <laughs> Ben niye korktum? Olmuş şurada başka bir dünya. Burada herkes oturup böyle izliyor. Robotları falan.
With twelve hundred fifty cubic meters of virtual water.
<laughs> Şu an biliyorum biraz komik görünebilirim ama hava soğuk. Okey. Bu müzeyle işimiz bitti. Aa, bileti ne kadar ödedim? otuz dokuz zlot ödedim arkadaşlar. Şimdi ise Old Town'a gidip biraz gezmek istiyorum. Resmen neyi tutacağımı, neye basacağımı şaşırdım. <laughs> Mikrofon elimde, sonra bir düğme gibi bir şey var. Onu bastığım zaman kamera yani yanıp sönüyor. Şey, bana yardımcı oluyor. Tripodun <laughs> düğmesi. <laughs> Aynı zamanda haritaya bakmaya çalışıyorum ki nereye gidiyoruz. Yani biraz durumlar karışık. Okey. Hazır mikrofonum da varken sağ olsun Ferhat verdi mikrofonunu. Kendi mikrofonunu. Böyle influencer arkadaşların olması <laughs> bu konularda iyi oluyor. Çünkü e, ekipman tarafından yani açısından e, eksiklik hissetmiyoruz. Şimdi dümdüz gideceğiz. Bir yirmi dakikalık yolumuz var Old Town'a. Müze hakkında bu arada az önce e, bilgi vermiştim ama mikrofonun sesi bence iyi gelmemiş. O yüzden bir daha bilgi vereceğim ki az önceki Melt Museum'a ben aslında internette ucuz görmüştüm ama kırk dokuz zlot dediler büyükler için, yani normal bilet. Ben öğrenci olduğum için otuz dokuz zlot indirimli aldım. on yedi manat eləyir Azərbaycan parasıyla. yirmiye mi çarpacağız Türk lirası için bilmiyorum ama neyse, Türk lirasına çarpmak biraz zor. Aslında binaları falan çok güzel. Evet. Devam ediyoruz. Burada içeride bir workshop gibi bir şey var. Şey, şeker satıyorlar hani içeride. Sweet Factory. <laughs> Sonra, wow, renkli binalar aslında burada bayağı çokmuş ya. Manufacturer Cukrarnia. Cukrarnia burada şeker demek. Buranın sokakları bana bayağı bir e, Danimarka'nın falan sokaklarını hatırlattı bu arada. Benzerlik var yani Old Town açısından, o şey demiyorum ama herkes var. Bayağı bir kalabalık. Biz dümdüz devam edeceğiz Old Town'a gitmek için. Aa, metrolarının <laughs> ne güzel girişleri varmış ya. Aynı zamanda biraz fotoğraf da çekmek istiyorum ama <laughs> şu an hiç yani. Ellerim çok dolu. Bir Old Town'a gidelim, orada çekeriz. Aslında Ferhat bana katılacak. Onun işi dörtte bitiyor. O katıldığı zaman zaten benim videolarımı falan çeker. Ee, şu binanın tarihine bakın. Güzel ya, ben sevdim burayı. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bunu inşallah tamamlayabilirsem. Evet, YouTube'a video çekmek işini seviyorum ya bayağı. Hatıra olarak kalıyor ama biraz da zaten gözümle de bakmam gerekiyor değil mi? Hep kameraya bakmakla da olmaz. Anıları biraz gözümüzle de kaydedelim.
Soundstripe.
Güzel bir yermiş. Cici çocuk kitapları var burada. Lalka. Bu arada caddenin büyüklüğüne baksanıza, yani bu sadece <laughs> insanların gezmesi için. Okey de böyle sanki hiç görmemişim gibi tepki vermemi de anlıyorum ama ya Gdansk'ta dar dar böyle birbirine yakın yakın sokaklarda yürüdüğünüz zaman beni anlarsınız. Şöyle artık Old Town'a vardık. Aa, burada böyle bir şeyler varmış. Bir bakalım. Küçük şeyler satılıyor ya. Bayağı küçükmüş, o yüzden. Devam edebiliriz. Burada da şehrin böyle bir haritası var. Ve Times Square, aynı zamanda burada böyle bir manzara varmış. Bir manzaraya da bakalım. Wow. Ay çok güzel. Yazda düşünemiyorum burada, bayağı yeşil yeşil her taraf. Şapkamı çıkaramıyorum çünkü hava soğuk arkadaşlar. Şu an Varşova'nın Old Town'unda, yani tam merkezindeyiz. Times Square diye de geçiyor ismi. Arkamda görmüş olduğunuz da güzel bir binası. <laughs> Şu an e, kamerayla çekiyorum diye tarihini e, araştıramıyorum maalesef. Ferhat geldiği zaman o artık burada yaşadığı için bize bir, birkaç bilgi verir. Böyle. Sevdiniz mi burayı? Ben bayağı sevdim yani. Aynı zamanda e, bugün hiç söylemedim. Videoya abone olmanızı, kanalıma abone olmanızı ve videomu like etmenizi rica ederim. Yeni yeni videoların gelmesi açısından benim kanalıma ilk defa geldiyseniz, ilk defa bu videoyu izlediyseniz bunu da yorum olarak bırakırsanız bilirim ve Türkçe videolar çekmeye devam ederim. Oo, kameram <laughs> bayağı bir sallandı. Rüzgar bayağı bir var. Evet, Türkçe videolar çekmeye devam etmek istiyorum. O yüzden sizin de bir desteğinize ihtiyacım var. Yani bunu sevdiniz mi, sevmediniz mi? Yeni yeni şehirler keşfetmeye devam edelim mi diye. Ay öyle güzel videolar çektim ki şey fotoğraflar. Video diyorum.
Ellerim dondu bayağı ama buraları size çekmek istiyorum çünkü harika görünüyor. Evet, bir Old Town'un <laughs> şey yerlerine geçtik. Bir bu taraflara bakın. Ups. Şöyle mesela biraz da fiyatlara bakalım. otuz dört zlot falan. kırk dokuz altmışa kadar gidiyor. Pahalı. Yani Gdansk'a nispeten pahalı. Amcamız ne kadar güzel duruyor kameraya. <laughs> Gitti. Böyle bir yere gitti. Başında da karga var. Filmlerdeki gibi. Buraları gezdiğim zaman şeyi hatırladım. Prag'ın sokaklarını. Ama buradaki renkler bayağı canlı aslında. Galiba yeniden şey yapmışlar, boyama yapmışlar. Gdansk'ta da yapsalar harika olur. Zaten orası renkli binalarıyla ünlü ama şu an renkleri solmuş. Bilmiyorum arkamda nasıl görünüyor ama. Bu arada burada bu taş çok meşhur ve altınlarını da kullanıyorlar. Ama altın fiyatları burada bayağı pahalı. Onu da belirtmek isterim. Bu sokakta full böyle altıncılar ve hediyelik şeyler var. Şu an Vistula Çayı'nın üzerindeyiz ve bir köprü var. Köprüyü geçeceğiz. Yani şey, o tarafta gösterelim. Orada da güzel bir büyük bir köprü var. Bana bayağı bura Macaristan'ı şey Budapeşte <laughs> hatırlatıyor ama cidden çok güzelmiş. Tarihi bir bilgi verebilir misin yoksa yok?
Ben bir şey bilmiyorum ki.
<laughs> Biliyoruz. Araştırmaya da zamanımız olmadı. Okey, tamam. Sadece güzelliğine bakalım ve geçelim.
Şu an hangi manzaraya bakıyoruz? Karşımızdaki mi yoksa bu mu? <laughs>
Bana bana. Evet arkadaşlar, buraları böyle de göstermek isterim. Çalışma ofisleri. Bu taraf bayağı böyle ofiste dolu. Burası pasaj gibi bir yer galiba. Yine gidiyorum bu arada böyle.
Dediğim gibi geçen sefer bu artık yeni tren. Yani burada şarj aleti falan, yani yeri falan da var. Daha güzel görünüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bir kapatmak istiyorum videoyu. Am, geldim, yerimde oturdum ve bu trende dediğim gibi daha biraz yeni versiyonu, hatta geldiğimiz, e, diğer vagonlarda gördüğünüz üzere yani böyle taraflı oturmalar falan vardı ama bu altı kişilik bir, e, salon mu diyeyim bir şey, yani oda gibi. Şimdi Gdansk'a geri dönüyoruz. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ki videoyu beğendiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı, aynı zamanda yorum bırakmayı unutmayın. E, Çünkü gezeceğimiz daha güzel güzel yerler ve güzel şehirler var. Önümüzden yaz geliyor. Aa, böyle. Teşekkür ederim. Çok güzel bir gün geçirdim Varşova'da. Varşova'yı sevdim. Yeniden, e, gidip gelebilirim tabii ki de. Çünkü bayağı bir gerçekten modern bir yer. Ee, yani Gdansk biraz daha küçük ve <laughs> nasıl diyeyim, bir köy gibi bir yermiş. Onu anladım ama ben seviyorum orayı. Şimdi geri dönüyorum. Üniversitem, derslerim ve yapmam gereken işler var. Bay bay.